Sayın üreticiler, sektör paydaşları, bu içerikte konu sütümüzün maliyeti, zam politikalarından arzu ettiklerimiz. 100 sağmallık bir işletmeden bahsediyorum. 300-400 hayvanın olduğu bir işletmeden. İşletmemde üretilen sütün hayvan başına 27 litresini işletmenin sınırları içinde tüketiyorum arkadaşlar. Bunun zaten 18 litresini inekler yiyor. 0.75 litresiyle akaryakıt giderlerimi karşılıyorum. 0.75 litresiyle sanayi giderlerimi karşılıyorum. 0.75 litresiyle elektrik su giderlerimi karşılıyorum. 1 litresiyle aşı ve veterinerlik hizmetlerimi ödeyebiliyorum. 5.10 litresiyle de işçilik SGK giderlerimi ödüyorum. 26.35, yaklaşık 27 litresini harcıyorum. Ama burada bir dipnot söylemek istiyorum. Stok maliyetleri, finansman giderleri ve amortisman giderleri, yatırım giderleri bunun içinde yok. Sermayeyi tüketen bölümler yok. Varsayın ki 30 litrelik bir ortalamaya sahipsiniz tüm zamanlarda. Kazancınız 3 litre. Bakın arkadaşlar, bu 3 litre ile ayakta kalmak mümkün değil. Süt fiyatı belirleyicisi olan idarecilerimize sesleniyorum buradan. %6'larla 7'lerle zam yapılıyor. Dünyanın genel yapısı, ülkenin yapısı, hayat şartlarının getirdiği bir sürü konunun sonunda %6'larla zam, ara zamlar oluyor biliyorsunuz. Yani genelde zamlar 30'lar, 40'lar, 50'ler oluyor. Neden bize %6 ile yılda 4 sefer bu konuyu konuşuyoruz? Beslenme maliyetlerimiz bizim zaten yıllık fiyatlarla değişiyor biliyorsunuz. Keza aşılar, işçilik maliyetlerimiz yılda bir ya da iki sefer değişirken neden biz 4 sefer gündemde bu konuyu tutuyoruz? Lütfen düzgün bir zam yapınız ve bizim ayakta kalmamızı temin ediniz. Unutmayınız ki biz zarar gördüğümüzde hep beraber zarar göreceğiz. Nesillerimiz zarar görecek, ülkemiz zarar görecek, ekonomimiz, her şeyimiz zarar görecek. Lütfen oturduğunuz dalı kesmeyin. Düzgün zamdan kastım ne? Bana göre minimum, bakın minimum. Tekrar tekrar söylüyorum. %25 zam olmalıdır. Minimum süt 25 lira olmalıdır. Sonrasında bir daha güncel koşullara göre değerlendirilebilir. Tekrar değerlendirme 3 ay olmaz da 5 ay olur, 6 ay olur. Bunu kabul edebilirim. Bu konuyla ilgili lütfen takip ederek, yorum yaparak, önerilerde bulunarak sürece katkıda bulununuz. Bu hepimizin konusudur. Hep beraber olursak ancak birlik ve dirlik içinde bu konuyu çözebiliriz. Şimdiden destekleriniz, takipleriniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, sütünüz bol ve kazancınız bol olsun inşallah.